Evet, başarılı ve çekişmeli bir mücadelenin ardından Yeni Mahalle takımının başarılı file bekçisi Selim Alper ve takım kaptanı Gökhan Başoğlu ile birlikteyiz. Mücadele hakkında düşüncelerinizi alalım. Öncelikle tebrik ederim.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Rakibin ayağına sağlık. Çok güzel bir mücadele verdiler. Bugün biz de istediğimiz topu oynadık. 3 puanı aldık. Namağlup yolumuza devam ediyoruz. Hak ettiğimiz yerde liderlik koltuğuna oturduk. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Yolun sonu Antalya olsun.
Aynen.
Doğru. Kaptan, söz sizde.
Güzel mücadele oldu. Gerçekten iki takıma yakışır bir mücadele yaptık. Bir ve ikinci takım oynuyordu. Selim kardeşimin dediği gibi liderliği aldık. Zor olacağını biliyorduk. Gerçekten tüm takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Sizlerin de gerçekten emeği çok büyük. Sizlerin de emeğine sağlık. Sakatlıksız güzel bir maç oldu. Herkese teşekkür ederiz. Umarım Selim'in dediği gibi sonu Antalya olur. İnşallah.
İnşallah. Umarım dediğiniz gibi olur. Başarılar dileriz bundan sonraki maçlarda. Teşekkür ederiz.